N basamaklı bir merdiveni 1 ve 2 basamak çıkararaktan kaç farklı şekilde çıkabileceğimizi soran bir algoritma sorusu. Arkadaşlar soruda diyor ki n basamaklı bir merdiven var diyor. İşte 1 basamak, 3 basamak, 5 basamak diyor. Buradaki merdiven diyor sen 1 basamak ya da 2 basamak şeklinde kaç farklı şekilde çıkabilirsin? Örnek veriyor mesela eğer 2 basamak varsa diyor sen bunu 1 basamak 1 basamak çıkabilirsin. Veya direkt 2 basamağı atlayarak çıkabilirsin. 2 basamak 2 şekilde çıkmış oluyorsun diyor. Mesela 3 için bir örnek vermiş. 3 basamaklı bir merdiveni birer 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 çıkabilirsin diyor. Bu birinci yöntem. Bir basamak çıkabilirsin ve iki basamağı atlayabilirsin. İkinci yöntem direkt iki basamak atlayıp bir basamak çıkabilirsin ve üçüncü yöntem olaraktan 3 basamaklı bir merdiveni 3 farklı şekilde çıkabilirsin diyor. Bunu diyor bana diyor bu şekilde kaç farklı şekilde çıkabileceğini çözeceğim bir algoritma sorusu. Bunu da bana çözdükten sonra integer olarak dönder ki ben de bunu kontrol edeyim diyor. İsterseniz hemen bunun çözümüne geçelim. Öncelikle unit testimizi yazmakla başlayalım. Unit testimizde integer number 1 diyeceğim. İlk değerimiz yani ilk basamak sayımız 2 olsun. İkinci basamak sayımız 3 olsun arkadaşlar. Bu şekilde. Ek kısmına geldiğim zaman burada işte var result 1 diyelim. Bizim buradaki metodumuzu çağıralım. Metodumuza da işte number 1'i yollayalım. Ve sonra aynı şekilde result 2 diyerekten number 2'yi yollayalım. Ve sonra çıktısına gelecek olursak da arkadaşlar, tabii 3'ün noktalı virgülünü unutmuşuz. Çıktısında da assert nokta dedikten sonra equal diyeceğim. Buna da diyelim ki mesela number 1'in değeri, bakın iki basamak olduğu için bunu iki türlü çıkabiliriz. Birincisi birer birer çıkabiliriz. İkincisi direkt iki basamak atlayabiliriz. O yüzden buraya 2 diyeceğim. Sonra result 1'i vereceğim. Aynı şekilde 3 için de 3 farklı şekilde çıkış olacağından dolayı 3 vermiş olacağım. Evet arkadaşlar, şu anda unit testi ne yapmış olduk? Tamamlamış bulunduk. Tabii şuraya result 1 değil result 2 olacak. Şimdi tamamlamış olduk. Bu tarz soruların arkadaşlar cevap için öncelikle bazı yöntemleri bilmemiz gerekiyor. Bunlardan biri de matematik formüllerinden biri olan Fibonacci dizisidir. Fibonacci dizisi 1202 yılında Leonardo Fibonacci isimli bir adam tarafından ortaya atılmıştır. Her rakamın bir önceki iki rakamın toplamı alınaraktan ilerle oluşturulabildiği bir dizenin içerisindedir. Fibonacci dizisi olaraktan geçer bu. Hatta şu şekilde arkadaşlar bir yazılışı var. Yanlış yazmadım. Yazılışı var. Bunun da arkadaşlar array dizisi de şöyle oluşmuş oluyor. Örnek veriyorum sıfırdan başlarsak sıfırla bir önceki rakam olmadığı için 0 diyorum. Sonra 0 ile 1'i topladığım zaman 1 yaptığı için virgül 1 diyorum. Sonra 1 ile 1'i topladığım zaman sıradaki rakam 2 elde ettiği için 2 diyorum. 2 ile 1'in toplamı 3 elde ettiğim için 3 diyorum. 3 ile 2'nin toplamı 5. 5 ile 3'ün toplamı 8. 8 ile 5'in toplamı 13. 13 ile 8'in toplamı 21. 21 artı 13 de arkadaşlar şu ikisinin toplamı da 34, 44. 44 gibisinden. Bu şekilde arkadaşlar devam eden bir diziden bahsediyor.
Bizim bu sorumuzda biz bu diziden yararlanabiliriz. Tabii ki de bu dizinin yaklaşık bir 47 hanelik bir şeyini alsam, yani 47 böyle bu şekilde işte 47 ögelik bir değerini alsam bizim için yeterli olacak. O yüzden ben buraya gelip arkadaşlar bir tane integer ne diyelim buraya? Value diyelim. Values diyelim hatta. Integer array olacak. Bu şekilde. New integer dedikten sonra şuraya 47 basamak alacağımı söylüyorum. Şöyle açayım. Şimdi bunun için tek tek 47 basamak doldurmayacağım. Ben kopyala yapıştır yapacağım. Siz de isterseniz bir yerden bulabilirsiniz. Fibonacci dizisi yazarsanız zaten çıkar arkadaşlar. Şuradan kopyalayalım diziyi. Yapıştıralım. Şöyle uzun bir dizisi var. Şu şekilde. Yaklaşık 47 tane zaten. Şu kadar basamağa kadar yeterli olur bizim sorunun çözümü için. En sayıda almamıza gerek yok burada. Sonra da arkadaşlar burada return dedikten sonra ben buradaki values'un n artı birinci değerini alırsam mevzuyu ne yapmış olurum? Çözmüş olurum arkadaşlar. Şimdi burada n artı 1 dedikten sonra ben direkt unit testimi çalıştırıyorum. Run test diyerekten. Bekleyelim testimiz çalışsın. Şu anda bak başarılı şekilde sonuçlandı testim. Şimdi sorunun cevabına gelelim arkadaşlar. Bu n artı 1 nasıl çalıştı? Neden çalıştı? Biz Fibonacci dizisini kullanarak bunu nasıl çözdük? Şimdi burada arkadaşlar bizim oluşturduğumuz dizi içerisinde ben n artı 1 derken şunu kastediyorum. Şimdi biz kaç basamak çıkmak istiyoruz? Örnek veriyorum, sorudan bakacak olursak 2 basamak çıkmak istiyoruz. Yani 0 basamak asla olmayacak. Bizim indeksimiz ise yani buradaki şuradaki values'un indeksi sıfırdan başlayacağı için ben 0 artık almama gerek yok. Direkt burayı birden başlatabilirim. O yüzden böyle düşünecek olursak arkadaşlar bu şekilde tabii şurası 46 yapmış oluyor böyle yapınca. Ama özür dileyerek düzeltiyorum. Bu şekilde yaparsam hata verir. Bunu geri alacağım. Pardon arkadaşlar, matematiği yanlış kurmuş bulundum. Şimdi bu şekilde bir dize düzen düşündüğümüz zaman ben mesela kaç basamak çıkmak istiyorum? Örnek veriyorum 2 basamak çıkmak istiyorum. 2 basamak çıkmak istersem indeksle beraber toplam 3 basamak çıkmam gerekir. Çünkü 0 da bizim indekste kabul ettiği için 0. basamak, 1. basamak, 2. basamak ve bu şekilde ikinci basamağa 3 basamak olaraktan çıkmış oluyorum. Toplamda 3 tane adım atmış oluyorum yani. Bu 3 adım için de arkadaşlar direkt ben values'un direkt 2 artı 1. yani 3. değer dersem bakın 0, 1, 2 ve 3. değeri. Kaç olmuş oldu? 2. Bizim cevabımız kaçtı? 2. Şimdi buraya örnek veriyorum. Biz 9. basamağa çıkmak istediğimizi varsayalım. Yani şurası ne yapmış olacak? 9 artı 1 olmuş olacak. Yani bunun sonucu ben 10. Yani şuradaki 10. değeri elde etmiş oluyorum. Neden? Ben 9. basamağa çıkmak istiyordum. 0 numaralı değeri biz indekste aldığımız için 0. basamağı da saymamız gerekiyor. Onunla beraber 10 basamak çıkmam gerekiyor. Adım attığım yer, atacağım yer. Yani 0, 1, 2 gibisinden düşünün. O zaman ben burada 10. basamağı buradan çıkacak olursam şurada values'un 10.
İndeksini almam gerekiyor. Bakın sayalım. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 55. Yani ben 10. basamağa 55 farklı şekilde çıkabilirmişim. Bir basamak veya iki basamak atlayaraktan. Bu mantıkla düşünecek olursak 3'ün cevabına bakalım. Mesela 3'te cevap 3 çıkması gerekiyor. 3 artı 1 4 yapacağım dolayı 4. indekse bakacağım. 0, 1, 2, 3, 4. 5'te de aynı şekilde arkadaşlar. 6'da da aynı şekilde devam ediyor bu iş. Yani biz teknik olaraktan baktığımız zaman buradaki Fibonacci yapısı, yani dizesi arkadaşlar bize bu sorunun çözümü için yeterli oluyor. Çünkü bir önceki sayının iki basamağını toplayaraktan bize atlamamız gereken rakamı, yani arka plandan gelebilecek oranları otomatik olaraktan vermiş bulunuyor. Matematikte normalde bu popüler bir formüldür. Ama matematikle aranız pek yoksa bilmeyebilirsiniz. Bu ödev sayesinde de, yani bu algoritma sayesinde öğretmiş oluyorsunuz. Bu şekilde çözebiliyoruz. Ben burayı kopyaladıktan sonra şöyle kopyaladıktan sonra bunu hemen yapıştırıp deneyebilirim. Şuraya geldim arkadaşlar. Yapıştırdım. Şurada run diyerekten testimi kontrol ediyorum. Şimdi biraz yukarı doğru çıkartayım. Bakın cevabı kabul etti. Şu anda artık submit diyerekten ne yapabilirim? Cevabı gönderebilirim. Bu şekilde arkadaşlar bu soruyu da ne yapmış bulunduk? Çözmüş bulunduk.